Ama istediğim gibi olmadı.
Defol! Bir daha da gelme!
Ben de korkunç bir şey yaptım. Yetişkin oldum. Aynen, bu benim. Aynı gömlek, aynı pantolon. Bir şeyi kaybetmiştim. O da ruhumdu. Benim hayat amacım neydi? Ben devre mülk satacak adam mıydım? Ve günün birinde bir şey hatırladım. Kesinlikle madenler. Artık daha derinlere inip eksik olan şeyi bulmaya kararlıydım. Ama bu sefer beni kimse durduramazdı. Fake attım. Nani? Nihayet benim günüm gelmişti. Budur ya. Maceranın kokusunu alabiliyordum. Sonra hiç durmadan kazdım da kazdım. Ta ki iki gizemli tarihi eseri bulana kadar. Bu zımbırtı ve şu süper zımbırtı. O iki şeyi iç içe yerleştirince zaten tahmin ettiniz. Başka bir dünyaya bir geçit açıldı. Dünya boyutuna. Ah. Burası aklımı başımdan almıştı. Hiç böyle bir yer görmemiştim.
Sallama.
No! Ömrüm boyunca arayıp durduğum yer burasıymış meğer. Hayal ettiğin her şeyi yaratabileceğin bir dünyaydı. Bu benim ilk yaptığım ev. Bu ikinci evim. Bu da üçüncü evim. Tamamen koyun yününden yaptım. Pembe ev. Hayat bana güzeldi. Ve geceleri hariç. yirmi dakikada bir gece oluyordu. Böyle anlarda keşke bir arkadaşım olsa diyordum. Önce sesini duydum. Can yoldaşlığının uluması. Aslında o beni yemek isteyen bir kurttu. Onu kıtır bir uyluk kemiğiyle ehlileştirdim. Aynen. Oho. Aferin oğluma. Deniz yanağını da kıstırmış, aman da aman. Aman da aman. Deniz'le ayrılmaz ikili olmuştuk. Her şeyi birlikte yapıyorduk.
Öyle ki sayısız başyapıt inşa ettik. Yapa yapa ustalaşmaya başladım. Deniz şuraya bak. Hoş geldiniz. Uh, uh, e. Şansıma pandalar partilemeye düşkündü. İnekler de öyle. Hayat mükemmeldi. Yıllar böylece akıp gitti. Günlerden bir gün çok garip bir harabeye rastladım. Orta yerinde bir sandık duruyordu. Taş ve çelik. Vay canına. Deniz! Dur, Deniz! Anladım ki oradan yepyeni bir boyuta geçit açmıştık. Yani nedir? Ama o boyutta yaratıcılıktan eser yoktu. Altına duyulan şuursuz bir açlık vardı. Deniz! Bu piglin yaratıkları bu boyutun her yerini kazmıştı. Liderleri Melgoşa'ydı. Piglinleri ve burayı yöneten kötücül büyücü kadın.
Sen kimsin ve neden böyle kıvrımlısın?
Köpeği bırak! Onun yerine beni al.
Yoksa her ikinizi de alacağım. O küreyi de tabii.
Bak bir konuda anlaşalım. Bizim oralarda bunun adı küptür.
Yakalayın!
Melgoşa hep istediği şeye nihayet kavuşmuştu. Hakimiyet küresi. Bu evrendeki küp biçimli en güçlü küreydi.
Beni dinleyin domuzlar. Bu küreyle dünya boyutunun canını okuyacağım. Ne kadar altınları varsa bizim olacak. Ha ha!
Ama buna izin veremezdim. Beni dünya boyutu kurtarmıştı. Şimdi de ben onu kurtarmak zorundaydım. Onu durdurmak zorundayız Deniz. Böylece kaçtık ve o küreyi geri çaldık.
Kıvrım kıvır firar etti. Onu bulun ve o küreyi bana getirin.
Çabuk ol Deniz. Bunu dünyaya götür. O ok yolu yüz kırk dokuz numarada kokumdan bul beni. Anladın mı? Aferin oğluma. Bu dünyanın son umudusun. Hadi. Koş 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 oğlum. Koş. Yumuşak minnoşum. Başaracaksın hadi. Koş. Deniz büyük kahramanlık gösterdi. Rüzgar gibi koştu. Onu tekrar göreceğimden emin değildim.
Durdurayım mı?
Ama bu dünyayı kurtarmalıydık.
Sonra gene çekersin.
Koşa koşa gerçek dünyadaki evime gitti ve evrendeki en güçlü objeyi ustaca sakladı. Su yatağımın altına bıraktı. Küre herkesten gizlendiği sürece dünya boyutu korunmuş olacaktı.
Bir dakika ya. Onu su yatağımın altına koymak berbat bir fikirdi.
seksenlerin sonlarına doğru Garrett Garrison oyun dünyasında bir kasırga gibi esiyordu. Meşhur Atari oyunu Hung City Rampage'in en genç ve yenilmez oyuncusu olarak şampiyonluğu kucaklamıştı. Bu çift oyunculu takım oyunundaki ustalığı tüm dünyayı şaşkına çevirdi.
Cadılar.